Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz.
Tüm yüzeyleri dikdörtgen şeklinde olan prizmalara dikdörtgenler prizması denir. Bir dikdörtgenler prizması görüyoruz. En üstteki ve en alttaki yüzeylere taban denir. Prizmalar isimlerini tabanlarından alır. Burada da gördüğümüz gibi tabanlar üst tabanda alt tabanda birer dikdörtgen. Gerçi dikdörtgenler prizmasında tüm yüzeyler dikdörtgenlerdir. Bunlar prizmamıza isim veriyor ve dikdörtgenler prizması adını alıyor. Prizmalarda tabanlar eş ve paralel geometrik şekillerdir. Bu ifade tüm prizmalar için geçerlidir. Dikdörtgenler prizmasındaki yüzey sayısına bakalım. Tabanlar 2 tane, üst taban ve alt taban 2. 4 tane de yanlarda dikdörtgen şeklinde yüzey var. Dolayısıyla toplam yüzey sayısı 6. Köşe sayısı toplam 8 köşe var. Ayrıt sayısına bakalım. Yukarıda 1, 2, 3, 4 ayrıt. 1, 2, 3, 4 de aşağıda var. Yanlarda da dikey olarak 1, 2, 3 ve 4 tane. 4 artı 4 artı 4, 12 ayrıt var. Karşılıklı ayrıt uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu ayrıtın uzunluğu h birimse buralarda h, h birim olur. Şuralar A ise buralarda A olur. Buranın uzunluğu da B birim ise buralarda B birim olur. Ayrıca karşılıklı yüzler birbirine eş ve paraleldir. Yani üst tabanla alt taban eş ve paralel. İşte şurasıyla şurası eş ve birbirine paralel. Yine benzer şekilde şu arka tarafla ön taraf eş ve birbirine paralel. Karşılıklı yüzler eş ve paraleldir. Kartondan bir dikdörtgenler prizması elimizde olduğunu düşünelim. Karşılıklı yüzeyleri de, yani birbirine eş ve paralel olan yüzeyleri de aynı renge boyansın. Üst taban mavi renk, alt taban şu an görünmediği için o da aslında mavi renk. Yine şu ön yüz turuncu, bunun tam arkasında kalan yüz de turuncu, diğer yüzler de yeşil. Bakın şuralardan Buralardan kesip şurayı yukarı kaldırdığımda şu üst yüzeyi elde etmiş olurum. Yine benzer şekilde şuradan ve şu aşağılardan kestiğimizi düşünelim. Aynen diğer yüzü kestiğimiz gibi şurada görünmeyen yerler var. Bunu sola doğru açtığımızda bu yüzeyi elde ederiz. Sağa doğru hem burası var hem de buranın arkasında kalan yüzey var. Bu şekilde bir dikdörtgenler prizması açınımı elde ederiz. Bu yeşiller karşılıklı yüzeyler, yine turuncular bu en öndeki ve en arkadaki yüzeyler. Üst taban burası, alt taban da burası. Tabanları kare şeklinde olan dikdörtgen prizmalara kare prizma denir. Prizmaya ismini tabanlar veriyordu. Şekildeki prizmanın üst tabanı da alt tabanı da birer kare olduğu için ismi kare prizmadır. Karenin kenar uzunlukları A birim olsun. Dik ayrıtlar da B birim olsun. Görülmüş olduğu gibi yan yüzeyler bir kenarı A birim, bir kenarı B birim olan eş dikdörtgenlerdir. Yani yan yüzleri eş dikdörtgenlerdir. Kare prizmanın açınımına bakalım. Tabanları kare, maviyle gösteriliyor. Açtığımızda da üst taban burada bir kare ve alt taban burada kare. Yan yüzlerde turuncu ile gösterilmiş ve birbirine eş dikdörtgenler. Karenin bir kenarı A birim ise yine alttaki karede eş olduğu için dikdörtgenlerin kare ile komşu olan kenarları, dikkat ederseniz bunlar da A olmak zorunda. Şu dikdörtgen buna kapanacak. Bu dikdörtgen şu yüze kapanacak. Ya buralar hep A olacak. Yan yüzeyleri oluşturan dikdörtgenlerin diğer kenarının uzunluğu da B ise bu uzunluklar da B birim olacaktır. Tüm yüzeyleri kare olan dikdörtgenler prizmasına küp denir. Tüm yüzeyleri kare olduğu için bir ayrıt uzunluğu A birim ise tüm ayrıtlarının uzunluğu A birimdir. Küp de özel bir dikdörtgenler prizması olduğu için dikdörtgenler prizmasının tüm özelliklerine sahiptir. İşte 8 köşegeni vardır, 12 ayrıtı vardır, 6 yüzeyi vardır gibi tüm ayrıt uzunlukları eşittir. Küpün açınımına bakalım. Küp de özel bir dikdörtgenler prizması olduğu gibi benzer şekilde bir açınıma sahip. Yalnız burada 6 tane eş kare var. Ayrıt uzunluğumuz A birim ise tüm ayrıt uzunluklarımız A birimdir.
Şekildeki dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta kutu beyaz renge boyanacaktır. Kaç santimetre kare alan boyanmalıdır? Boyanacak alanı net bir şekilde görebilmek için prizmanın açınımını çizelim. Şu ayrıtın uzunluğu 10 santim ise burası bir dikdörtgen yüzey olduğundan şurası da bu ayrıtta, çünkü karşılıklı kenarlar oluyor, 10 santimdir. Benzer şekilde burası da 10 santimdir. Yani turuncu ile mavinin birleştiği ayrıt 10 santim. O halde burası açınımda, yine burası da turuncu dikdörtgenler de eş olduğu için buralarda 10 santim olur. Şu ayrıt 6 santim, o halde buralarda 6 santim olur. Yeşille mavinin birleştiği yer 6 santim. Yeşille mavi bakın şurada birleşiyor. Yine benzer şekilde buralarda birleşiyor. O halde bu ayrıtlar, gerçi açılımdaki bu kenarlar 6 santim olur. Yüksekliğimiz yani bu ayrıtta 12 santim. O halde buralarda 12 santim olur. Yani yeşille turuncunun birleştiği yer 12 santim. O halde yazabiliriz. Her dikdörtgen yüzeyden ikişer tane var. Maviden iki tane, turuncudan iki tane, yeşilden iki tane. Dolayısıyla mavi, yeşil ve turuncudan birer tane hesaplayıp bunların toplamını 2 ile çarparsam dikdörtgenler prizmasının tüm yüzey alanını, dolayısıyla boyanacak alanı bulmuş olurum. Mavi alan 6 çarpı 10 60 santimetre kare. Yeşil alan 12 çarpı 6 72 santimetre kare. Turuncu alanda 12 çarpı 10 120 santimetre karedir. Alanları toplarsak 252 santimetre kare. İkişer tane olduğu için 250 santimetre kareyi 2 ile çarpalım. Cevabı 504 santimetre kare buluruz. Yani prizmanın alanı 504 santimetre karedir. Dolayısıyla boyanacak alan yüzey 504 santimetre karedir. Şekildeki kare prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Alanı bu sefer açınıma bakmadan hesaplayalım. Tabanları kare ve karenin bir ayrıtı, bir kenarı 4 birim. O halde buralarda 4 birim. Dolayısıyla tabanın alanı 4 kere 4 16 birim kare. 2 tane taban olduğu için bir 16 daha ekleyelim. 32 birim kare. Kare prizmalardaki yan yüzeyler birbirine eş dikdörtgenlerde bir tanesinin alanını bulup 4 ile çarpabiliriz. Kısa kenarı 4, uzun kenarı 8 birim. O halde 4 çarpı 8 32 birim kare. Tümünü bulmak için 4 ile çarpalım. 128 birim kare. Bunları toplayalım. 160 birim kare olarak yüzey alanını buluruz.
Yüzey alanı 54 metrekare olan küp şeklindeki su deposunun bir ayrıtı kaç metredir? Küpün 6 eş kareden oluştuğunu daha önce açınımında görmüştük. Dolayısıyla 54'ü 6'ya bölersem bir kare şeklindeki yüzün alanını bulmuş olurum. Bir yüzeyi 9 metrekare, yani bir karenin alanı 9 metrekare. Dolayısıyla karenin bir kenarını bulabilirim. Bir kenarın karesi 9 metrekareydi. Hangi sayının karesi 9'dur diye düşünürsem bir ayrıtını 3 çarpı 3 9 olduğu için 3 olarak bulurum. Demek ki bir ayrıtı 3 metre.